Merhabalar.
Merhabalar.
Wild Lover Maho'nun
Maho.
kanalına hoş geldiniz.
Kanal. Hoş geldiniz.
Bugün civcivlere olmazsa olmaz e, yumurta sarısını nasıl yiyorlar göstermek istedim.
Neredesin?
Genelde ilk e, ikinci gün verebilirsiniz.
Ya.
E, ikinci günden sonra, gerçi ben her iki günde bir üç yumurta sarısını veriyorum.
Bak bak bak, çıkmaya başlıyor.
Çok severek yiyorlar. Gelişmeleri ve protein açısından yeni çıkan civcivler için gerçekten yarayışlı.
Açıldınız mı kızlarım? Gelsene. Hı?
Merhaba der misin Sevinç?
Hayır.
Kızım utandı.
Baba merhaba. Merhaba.
Okey. Çok seviciler. Size şöyle gösterebilirim. üç adet yumurtanın sarısını bu şekilde ufaladım. Şu anda şunu nasıl saldıracaklarını görebilirsiniz. Çok seviyorlar. Mutlaka vermeniz gereken bir şeydir.
Evet.
Gelişim bakımındaki. Fazla kayıp vermemek istiyorsanız yumurta mutlaka vermeniz gerekir.
Gel kızım. Bak ya.
Biraz sonra yerlerine kendi kendi yerlerine artık bırakacağım şimdi. Ben kümes olarak burada burada tutuyorum.
Baba bir
Evet, hepsinin yerini aldım. Burada suları var. Burada diğer yemlikleri var. Ve Sevinç, getir bana.
Ama koyarım.
It's not like that. It's not like that.
Koyacağım.
It's not like that.
Tamam.
Wait.
Tamam koyarım.
Can bekler misin?
Ah.
Tut öyle bana. Tut. Şimdi yumurtayı nasıl, ne kadar sevdiklerini göreceksiniz. Bir saniye oğlum.
Baba, baba ben de koyacağım. Baba ben de koyacağım.
Oğlum bir saniye.
Baba ben de koyacağım. Baba ben de koyacağım.
Civcivlerin yumurta aşkı.
Ama o zaman da dökün. Abi bunları ben.
Kızım.
Görüyor musunuz? Baba çekilsene. Çekil. Baba çekil. Görüyor musunuz?
Gördüğünüz gibi yumurtadan hiçbir şey kalmadı. Yumurtayı gerçekten severek yiyorlar. Ve protein açısından yeni doğan civcivler için gerçekten e, yarayışlı bir şey. Bunun dışında zaten civciv civciv yemeği kullanıyorum. E, bunlar şu anda beş günlük. Biraz sonra bunları yedikten sonra biraz sonra çok güzel bir şekilde uykuya dalacak hepsi. Biraz sonra görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Civcivlerim yumurta sarısını yedikten yirmi dakika geçmedi. Şu anda uyku moduna geçtiler. Hepsi mest olmuş durumda. Ah, severim sizi ben canlarım. Daha fazla rahatsız etmeden dinlenmelerine izin veriyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. İyi günler dilerim.